Şöyle güzeliz. Evet dostlar, Kuala Lumpur'un, Lumpur'un ikinci gününden herkese bol bol selamlar. Şu an neredeyiz? Şu an Batu Caves'teyiz. Batu Caves'teyiz. Ama daha değiliz bu arada. Girişindeyiz galiba, değil mi? Burada bayağı bir maymun var bu arada. Maymun gözüküyor mu şu an? Gözükmüyor. Onları birazdan göstereceğim. Birazdan güzel görüntüler bizi bekliyor dostlar. Hadi biraz gezelim.
That was good. That was that was good. That was good. Other than next time don't cut off my feet.
Evet şu an <laughs> Batu <laughs> nereye geldik?
Murugan. Murugan.
<laughs> Batu Caves'e gelmiş bulunmaktayız. Bu sefer bilgi vereceğim size bol bol. Çok fazla araştırma yaptım. Arkamda şu an gördüğünüz heykel, büyük heykel. Lord <laughs> Lord Murugan heykeli. Kim olduğunu bilmiyoruz. Burası Hinduların haç için geldiği yermiş. Öyle yazıyor Google'da. Öyle yazıyor. Ben bilemem bu arada. Öyle iki yüz yetmiş iki tane basamağı varmış. Şurada basamaklar gözüküyor. Burada inanılmaz bir maymun topluluğu var. Onları göstermeye çalışayım şöyle bir. Maymunlar, ah bak bak bak. bak. <laughs> Ve insanlar asla bir şey demiyor maymunlara.
Kuş var.
Hani böyle insanlarla maymunlar iç içe şu anda. Herkes kendi keyfine bakıyor. Çok doğal bir şeymiş gibi. Sanki her gün böyle yaşıyormuş gibi büyük şehirlerde. Öyle enteresan bir ortam var. Onun dışında ne göstereyim ki dayı? Bayağı bir basamak çıkacağız. Gezmeye devam.
Orada
Şöyle ki iki yüz yetmiş iki basamak çıkmak benim için zor geçiyor. Ama geldik sayılır. Maymunlar, onlar da yürüyorlar. Mesela şöyle bir kankimiz var. Nerede? Delikanlı işte. Kardeş. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. İşte bunlarla yürüyoruz. Onlarla beraber yaşıyoruz burada. Tellere gözüküyor mu şurada? iki yüz yetmiş iki basamağın sonunda sizi şöyle bir ödül bekliyor. Dışarıdan güzel de içinde ne var bilmiyorum. Umarım değer. Şöyle mağaraya girince bize güzel bir mağara karşıladı. <laughs> Hemen göstereyim. Bu arada bayağı büyük. Çok büyük bir mağara. Bayağı bol figür, heykel var. Şöyle. Bayağı büyük figürler. Galiba Hindu figürleri.
çok fazla temple. Burada bile çeşitli temple'lar var yani.
Evet kesinlikle. Bu arada yukarıdan yağmur yağıyor gibi bir şey. Ama yağmur yağmıyor. Su akıyor.
Yarasalar var. Kuşlar var.
Yarasalar hemen yukarımızda. Alıştım. Maymun yarası, iguana. Burada çok popüler. Şöyle. Gene asla bilgi içermeyen, <laughs> asla bilgi vermediğim videoya devam ediyorum.
Evet, Batu Caves mağaralarının son kısmındayız. Burası dünyanın en büyük tapınak mağarasıymış. Serhat az önce burası Hinduların Kabe'si dedim de böyle bir tahmin yaptım. Çünkü az önce bir amca şu taşı yaladı şurada. Yavaş yavaş yavaş.
Kameramanın.
Kameraman şu an yardımcı oluyor. Çok keyifli yer bu arada. Hani yapay gelmedi bana. Çok doğal. Her şey çok doğal. Özellikle Batu Caves güzel bir yer. Mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle şuradan Lord Kamuran, Lord Boruma'nın arkasını görmekteyiz.
Murugan. Murugan.
Moruga'nın arkasını görmekteyiz. Güzel bir manzara. Keyifli bir manzara. Yani iki yüz yetmiş iki merdiven çıkmaya değermiş burası. Abim. Abim biz çıktık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir dahaki sefere. Evet dostlar. Hükümet konağıymış burası. Merdeka. Mer Merdeka bir dakika değil mi?
K L M M.
Burası K L M K L C C Merdeka. Şeyi meydanı. Şöyle bir yer.
Malezya bayrağı var.
<laughs> Hesap bina var. Şurada birkaç tane bina var. Güzel bina böyle. İslamik bina var. Arkadaşlar buraya mutlaka uğrayın. <laughs> Burası. Oxford'a benziyor burası. Daha burada. Ne alakaysa.
Ha şurada Petronas falan
Dostlarım, arkadaşlarım. Kuala Lumpur'un üçüncü günden, iki tane gün daha doğrusu. Üçüncü günün sabahındayız şu anda. Doğuya baktık ama Gandalf'ı göremedik. Şakayı kapanlar. Güzel şaka. Bugün şöyle bir şey oldu. Sabah erken kalktık. Serhat hatta bayağı erken kalktı. Benden de erken kalktı. <laughs> Biz bir otobüs kaçırdık saat onda. Onu beş kişi geldik ama beş dakika içerisinde bun. O yüzden şöyle bir tane daha iki saat sonrasına bir tane daha bilet aldık. Evet şu an Kuala Lumpur gezimiz bitti. Ha bir şey yapalım ya. Bir şehrimizi bir değerlendirelim bir Kuala Lumpur'u. Şimdi dostlar ben çok fazla bilgi veremesem de video boyunca genelde boş yapsam da şehir çok güzel.
Değerlendirelim.
Ben şehri çok beğendim. Hatta dün Serhat'la konuştuk. Ben şehre yedi puan verdim. Hani çok beğendim ama yedi puan nasıl verdim? Sebebini söyleyeyim mi?
Söyleyeyim.
Şimdi şehir cidden güzel. İnsanları güzel. Malay insanları güzel. Hindistanlı arkadaşlarımız, ablalarımız, abilerimiz biraz kendilerine bakmaları gerekiyor. Hani bir duş <laughs> iyi olur onlar için. Benim tek derdim, bu kadar düşük puan vermemin tek sebebi aslında koku. Şehirde inanılmaz bir kötü koku var. Merkez dışında bütün sokakları leş gibi kokuyor. Daha çok böyle hani baharat kokusu var. Yemeklerden gelen baharat kokuları var. Bir de Hintli arkadaşlar Böyle bir garip bir kokuları var diyeyim en azından. O kokudan kaynaklı bayağı puan kestim. Ama onun dışında tam turistik bir şehir ve güvenli bir şehir bu arada. Mesela ya kız arkadaşınıza gelecekseniz ben gelmezdim <laughs> ama siz gelebilirsiniz bu arada. Keyifli bir gezi oldu. Güzel bir siftah yaptık bence. Şu an çok daha güzel bir yere gideceğiz. <laughs> Cameron Highlands diye bir yere gideceğiz.
Evet, çok da kritik bir yer.
Aynen. Biz şunu anlayamadık.
Falan.
Hangisi Malay yemeği, hangisi Hint yemeği onu anlayamadık. Bizim cahilliğimiz herhalde ama.
Dün Malay da denedik ama iki yemek denedik.
Bir tane yedik, evet, bir tane yedik.
İkisi de Malaydı bu arada.
Japanese değil miydi?
Hayır hayır, ikisi de Malaydı.
Haberim yok ya. Gurme orada, ustamız orada valla.
Yani.
Yani özetle gelinmesi gereken bir şehir mi diyebilir miyiz buraya?
E, tabii tabii ben çok beğendim ya.
Ya şöyle mesela hani dünyada ilk ona girmez belki. Çok, çok daha güzel şeyler var. Ama hani Asya'ya gidiyorsanız, Asya'ya uğruyorsanız, Asya turu yapıyorsanız buraya kesinlikle gelin.
Tabii tabii.
Burası hoş bir şehir bence.
Gezi, gezilecek yerler sıralaması.
Şimdi asla söylemediğim isimler. Tian Hou Temple, Batu Caves, Bird Park, o şey bir şey Bird Park.
Temple. Botanik Park.
Botanic Park üç.
Orası çok güzeldi.
Bunlar güzel yerler. dört. Petronas Tower. İki tane uzun bina var. Ben çok beğendim. Hani İstanbul'da yaşıyorsanız belki alışmışsınızdır ama ben çok beğendim. İzmirliyim ben. Alışkın değilim yüksek binalara. Başka da bolca tapınak.
Ya yani bolca tapınak, <laughs> yani bütün sokaklarda adım başı tapınak, kilise, cami.
<laughs> Bolca tapınak. İsim... O yüzden dostlar diğer şehrimiz veya köyümüzde görüşmek üzere diyelim. Bye. Dostlar herkese Kamerun'dan ama ülke olmayan Kamerun'dan selamlar. Buraya gelişimiz çok enteresan oldu. Şimdi şöyle bir şey oldu. Yol iki yüz kilometre. dört saat gözüküyor. Ama yolların çoğu dağlı yollar, virajlı yollar. Bizim şoför hani F bir aracını kullanır gibi virajlara iki yüzde girdi. Hatta şöyle bir şey oldu. Düz yolda da yavaş gidiyordu, virajlara daha hızlı giriyordu. Çok enteresan. Bir de şöyle bir gariplik oldu. Ben çantayı aşağı bıraktım. Sonra otobüse indik. Bir baktım benim çanta yok. Sonra gittim şoföre sordum. Çanta nerede diye. Dedi ki bekle geliyor. Dedim nasıl geliyor anlamadım. Dedi ki bir dakika bekle geliyor dedi. Anlamadım oradan olduğunu. Sonra hızlı gelen bir motor vardı. İki tane genç. Bir tanesi arkasına benim çantayı takmış. Geliyor. Lan benim çantayı ne yaptınız? Fikrin var mı?
Yok ha.
Benim merak ettiğim şey şu. Benim çanta ta başkentten mi geldi? <laughs> Hani motor bizim arabayı mı takip etti? Yoksa yarı yolda bir değişim falan mı oldu? Çok saçma. Aşırı saçma. Hiçbir şey anlamadım ben. Adama sordum. Adam zaten gergindi. Benim çantanın gerginliği vardı. Benim çantayı görünce o da bir sakinleşti. Biraz saçma salak bir durum yaşandı. Ama sonunda vardık. Şu an Cameron Highlands'tayız. Merkezden bir taksi tuttuk. Hintli bir abimiz bizi yirmi ringite getirdi. yüz ellilere getirdi sağ olsun. sekiz dakikalık yolu. Ama kazık yok herhalde. Şöyle güzel bir manzara. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Dostlar, burası Rize Ayder'e benziyor. Trabzon'a benziyor. Ama mükemmel bir yer. Ama bayağı ıslandım. Çok ıslandım bu arada.